Abi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bas gaza çıksın araba. Her tarafa. Bir de arabayı mahvetmesek. Keşke hasar kapatma olsa oyunda ya. Hiç sevmiyorum abi hasar olayını. Buna mı çakar var ya? Allah Allah. Bunda... Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Parking Multiplayer oynayacağız ve Car Parking Multiplayer'da bir takipçimiz, bir arkadaşınız bana oyunda çizimli araba verdi. 3 milyonda para verdi. 400 küsür de bende vardı zaten. Ona buradan teşekkür ediyorum tekrardan. İsmini şöyle buraya koyarım zaten. Çok güzel oldu. 4 tane çizimli arabam oldu. İlk kez <laughs> oyunda bir çizimli arabam var. Şimdi arabaları bugün kullanacağım. Takipçimin verdiği arabalar gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Şimdi bir tanesi bakın abi. <laughs> Çok güzel. Araba gerçekten muhteşem gözüküyor. Bu şey olması lazım. Mercedes'in CLK GTR'de bir modeli vardı. Böyle F1 yarışlarında mı ne kullanılan acayip güzel. Şu öndeki ışıklar çok güzel olmuş. Yan tasarımlar, Spoon Sport'lar, ne bileyim Toyota Tires, lastik markaları falan. Renk falan harika bir araba arkadaşlar. Bir tanesini bunu hediye etti bana. İkincisi şöyle bir tam bir arazide git abi offroad'da istediğini yap dediği bir Toyota Hilux verdi. Bayrağımız da var burada gördüğünüz gibi, aşırı güzel. Çok güzel bir araba gerçekten. Belki birçoğunuz için güzel olmayabilir ama benim için gerçekten çok güzel. Kaput, karbon gördüğünüz gibi üst tarafta böyle şeyler var. Ne diyorsun ona işte? Anladınız siz. Bayrağımız var. Tasarım falan, Hilux gerçekten çok güzel. İkinci arabamız buydu. Daha sonra bakıyorum neydi abi? Aha kaçırıyorum. Efsane. Nissan Skyline R32 verdi bir de arkadaşlar. Yine önde ışıklar. Bayrağımız kaput falan. Bomba bir efsane bir araba Skyline gördüğünüz gibi. Bunların hepsini bugün test etmek istiyorum sizlerle. Bir de Lexus'umuz vardı. Lexus nerede acaba abi? O kadar çok araba oldu ki. Şu olabilir mi Lexus? Yok şu. Yok bu değilmiş. Abi bunları keşke ayrı görebilsek ya. Bir sürü araba var. Şimdi hangi birini? Benim bu da bunlar eskiden aldığımız arabalar ve daha önce oynuyorduk biliyorsunuz. Oradan kalma arabalar. Şimdi Lexus'u bulabiliyorsan. Bulamadım valla. Bunları ben en iyisi favori alayım. Mesela nasıl favori bu? Favoriyi ekledim mesela. Çizimleri favori alayım da rahat rahat buluruz bundan sonra. Şurada bir R32'm var. Bunu da favoriye aldım. Bir de Lexus'umuz vardı. Bir de Lexus verdi bana. Lexus'u şu an arıyorum. Bu Evo. Evo'yu geç abi. Bu sanıyordum. Bu Lexus ama bu Lexus değil tabi. Abi nerede acaba ya? O araya bir sürü araba var. Ha, şu olabilir mi? Chrysler gerçi. Bu değil. Ayda. Şimdi var ya bulabiliyorsan işimiz var. Vallahi işimiz var. Nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum şu an. Abi nasıl bulacağız?
Aşağıda inmiyor tek tek. İlla böyle mi basacağız ya? Abi bak bir tane arabayı bulamıyorum şu an. Ya da benim gözümden kaçıyor. Siz görüyorsunuz ya da benim gözümden kaçıyor. Çok güzel bir Lexus var. Bulmaya çalışıyorum ama göremiyorum arkadaşlar bir türlü. Aa bu ne ya? Transit'i biz ne yapmışız? Taksi yapmışız zamanında. Vay vay vay. <laughs> Çok eskiden yaptığımız zamanlardan kalmış. Şu an ben Lexus arıyorum. Ama Lexus yok. Allah Allah. Abi Lexus da verdi bana çok güzel mavi beyaz böyle bayraklı falan. Aşırı güzel bir Lexus vardı. Şu an Lexus arıyorum. Takipçimin verdiği ama ben göremiyorum. Lexus yok bende. Allah Allah. Acaba bir şey mi oldu diyeceğim ya da ben şu an tek tek tıklayınca bulacağız. Biraz önce gözle böyle hızlıca geçerek baktım, göremedim. Ama verdi yani. Burada da yok. Bu da yok. Bu da yok abi. Bu jandarma bizim araç. Nissan var. Aa buldum abi. Ha burada ya. Ben diyorum ya of tamam, burada gördüğünüz gibi mükemmel. Bu da şey olması lazım. LC500 modeli olması lazım. Speed Hunter diyor. Çok güzel bir tasarımlı bir de çizimli arabamız daha oldu. Toplam 4 tane çizim arabamız var. Önce ben şunu biraz kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum çünkü. Gerçekten güzel araba arkadaşlar. Bayağı iyi. Bakalım göreceğiz. Şimdi ben yine şehirde başlıyorum direkt ya. Başlayalım bakayım bir şehirde. Biraz arabayı kullanalım. Daha sonra diğerlerine geçeceğim. Hepsini biraz kullanıp bitireceğiz. Sizce 4 araba arasından hangisi en güzeli? Sizin beğendiğiniz hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bir iç kısma bakalım. İç kısım bunlarda yokmuş. Tamam. Benim 5. kameram abi. Oo, yalnız araba muhteşem. Bir dakika abi. Of of of, arabanın ses var ya. Aşırı iyi ve araba mükemmel. Kaç beygirdi bu araba? Beygirine bakmayı unuttum ama gidişi görüyorsunuz. Şu an 370 400'ü gördük abi. Araba akıyor. Bak bak gidişe bak. Yetişemiyorum gidişine. 400, Allah. Orada ne oldu? <laughs> Orada bir şey oldu. Ne oldu anlamadım ama orada bir gariplik oldu. Bu neymiş? Ha, bu da şeyler, ışıklar bildiğin çakar mı ne? Çakar gibi bir şey. Vay vay vay. Araba çok iyi gerçekten. Şurada bir sandık mı çanta mı hediye varmış. Onu da aldım. Biraz daha yardalım bu tarafa doğru, şehre doğru. Abi araba muhteşem. Mercedes CLK GTR arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam ama çok iyi akıyor araba. Gidişe bakın. Fıstık gibi. Araba çok iyi. Allah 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 Allah. 440'ı geçtim.
Uy, dağlara taşlara uçuyoruz. Allah Allah Allah, oyun kafayı yedi. <laughs> Şu an var ya nereye düştük bilmiyorum. Buradan çıkarız ama ya. Araba aşırı güçlü çünkü arkadaşlar yani. Öyle böyle bir güç değil. Gerçekten çok sağlam gidiyor. Kaç beygir olduğunu unuttum ama gidişinden anlıyorsunuz. Kontrolleri çok güzel bu arada. Yani öyle kötü bir kontrolleri yok. Ben kontrollerini bayağı sevdim. Bir de keşke, keşke oyunun optimizasyon problemi olmasa çok daha güzel olacak zaten. Şimdi şurada bir tamir var. Ben şu arabayı bir tamir ettireyim abi. Eli yüzü kaydı ya. Vallahi eli yüzü kaydı arabanın. Şu muydu? Ha, car servis aynen. Düzelsin abi. Şuradan tekrar yola çıkayım. Tekrar basacağım. Daha sonra diğer arabaya geçeceğiz. Hadi bakayım. Vay vay vay. Hızlanması müthiş ya. Viraj geldi be. Abi virajına bakayım arabanın. Güzel ama benim de biraz alışmam lazım arkadaşlar. Şimdi ben şeyi denemek istiyorum bir de. Drift modunu bir aktif edip şurada bir drifte bak. Allah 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 abi. Bazılarını görüyorum abi, adamlar öyle bir drift yapıyor ki car parkingde. Yani gerçekten şaşıyorum yani. Abi nasıl yapıyorsunuz bu drifti? Ya ben hiç bu oyunda ben drifti hiç yapamazdım zaten. Hala yapamıyorum gibi gözüküyor. Bu oyunda ben drift olayını beceremiyorum niyeyse. Ya da arabam uygun değil. Onunla da baksana abi direkt dönüyor. Direkt dönüyor. O olayı bilmiyorum. O drift muhabbetini çözmem lazım. Abi arabaya baksana. <laughs> Çok güçlü. Gerçekten çok güçlü bir araba. Şimdi menü yapacağım. Diğer arabaları da bir göstermek istiyorum sizlere. Bu arabanın beygirini merak ettim. Kaçtı bu ya? Dur bakayım. Bir garaja gelelim abi. Abi gösteriyordu normalde bunların beygirini falan. Ha, iç mekan indire basmamışım ben ya biraz önce. O yüzden içi yok dedim abi. Arabanın içi var aslında. 1700 beygirmiş. 1700 beygirlik bir arabamız varmış. Lastikler biraz 92-87 olmuş. Onu biraz düzeltsek kendine gelir diye düşünüyorum ama lastikleri nerede düzeltiyoruz? Ha, lastik yenilemeye gideceğiz. Doğru ya. Tamam. Şimdi ikinci arabamız bir Toyota Hilux arkadaşlar. Bu Hilux'u kullanmam lazım ve bununla tabii ki offroad bölgesinde bir başlayacağım. Dağ taş bir çıkalım. Şöyle bir offroad bölgemiz var. Bunu kullanalım. Daha sonra diğer arabaları kullanacağız. 4 çizimli araba ve 3 milyon para sağ olsun arkadaşınızdan geldi, takipçimizden. Bakalım offroad. Allah. Aha, ne oluyor? Bu dünya burada bitiyor diyor. Vay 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 abi araba ya. Araba, yemin ederim araba. İçi gözükmüyor, indir demedik çünkü bunlara. Oo, bu ne güç abi.
Vay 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 vay. Araba var ya, canavar mı ne ya? Bu ne böyle abi? Şunun gidişe baksanıza. Ya hiç mi zorlanmaz bir araba? Vallahi zorlanmıyor. Yani o kadar rahat gidiyorum ki şu an anlatamam size. Bak abi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bas gaza çıksın araba. Her tarafa. Bir de arabayı mahvetmesek. Keşke hasar kapatma olsa oyunda ya. Hiç sevmiyorum abi hasar olayını. Buna mı çakar var ya? Allah Allah. Bunda... Oo, bunun da çakarı varmış harbiden. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok iyi bir arabamız daha var abi harbiden. Toyota Hilux. Abi çok güzel ya. Baksana yani bunun abi nereye çıkmam ki ben? Hani her yere çıkarım ben bu arabayla. En zirveye bile bakın. Taklayı saymayalım. Taklayı saymayalım abi. Toparlayacağız. Oy. Of. Of of. Sakin Hilux. Sakin. Sakin. Tamam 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 tamam. Heyecanlısın. Heyecanlısın. <laughs> Araba dimdik havaya tırmanıyor. Abi bu nasıl bir güç bu arabada ya? Yemin ederim böyle bir şey yok. Şuna bak, çıktık resmen buraya kadar. Abi arabalar aşırı atik. Yani gaza basıyorum ya, bir anda fırlıyor araba ya. Hızlanmaya falan baksanıza. Aşırı güçlü Hilux. Yani bununla bizim çıkamayacağımız tek bir nokta yok arkadaşlar. Her yere çıkarım. Arabanın taklasına bak. Abi araba taklatıyor ya. O kadar güçlü ki. <laughs> Ama ben bu oyunda bir şey var. Şöyle bir sıkıntı var. Normalde böyle değildi bu oyunda. Şuradan bir kurtulayım ben. Bak şimdi. Şunu göstereceğim. Arabalar bak. Bak. Bir anda yani bu kadar hafif. Arabada bir hafiflik var. Bütün arabaları Tofaş da aynı mesela. Bak şöyle göstereyim. Bak şimdi gaza basıyorum ya. Bak. Abi araba bir anda böyle hemen dönüyor. Ve hemen taklatıyor. Çok çabuk böyle sanki balon gibi arabalar hemen havaya kalkıyorlar. Ya bunda bir ayar mı var? Ben mi bir şeyi kaçırıyorum? Tofaş da böyleydi. Bu da mesela böyle. Diğeri de öyleydi. Bak bak. Nasıl dönüyor arkası, görüyor musun arabanı hemen? Ya bir anormallik var gibi AWD'de aslında, yani 4 çeker modda şu an. Öyle yapmaması lazım aslında. Mesela arkadan itiş yapalım. Bir fark var mı? Tamam. Şu an bir tık toparladı aslında. Mesela önden itişte nasıl? Bak bak. Görüyor musun abi, bu kadar etme, bu kadar olmaması lazım ya. Yani bilmiyorum arabalar benim kaçırdığım bir şey mi var ama bir böyle bir hızlıca böyle dönüyorlar. Sanki takla atacak gibi bak. Bak bak.
Anlatabildim mi bilmiyorum ama bence anladınız siz. Bak bak nasıl taklatıyor abi araba. Ya bu bisiklet değil ki, nasıl bu kadar rahat taklatabilir bir araba? Bir enteresanlık var o konuda. Dediğim gibi bak bak hemen dönüyor araba mesela. Ben yine şunu 4 çeker alayım. Bu konuda bilmiyorum yapılacak bir şey var mı? Varsa yazın lütfen. Bu bölgeyi daha önce hiç hatırlamıyorum, bu offroad bölgesini. Buraya demek ki yeni gelmiş. Ben oynamadığım süreçte çok güzelmiş burası. Burada çok sağlam yarışlar, konvoylar yapacağız ilerleyen zamanda. Şimdi Hilux'u da gördük abi. Hepsini azar azar. Birine full zaman ayırmayalım. Hepsini göstereyim ki bir görün nasıl arabalar var. Şimdi bir de burada bizim çok güzel bir Lexus'umuz var arkadaşlar. Bu Lexus'u da görmeniz lazım. Bununla da şöyle bir otoyol yapalım. Otoyolda bir top speed yapacağım. Tamam mı? Bir performansını görün Lexus'un. LC500 olması lazım. Ya da RC500. Ya LC ya RC. İkisinden biri. Emin değilim. Ama çok güçlü bir araç. Uuu, bak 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 bak. Egzozu görüyor musunuz? Bir dakika. Aman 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 aman. Bu araba çok fena. Abi bu araba çok fena. Çakar da var bunda yine. Nerede yanıyor? Vay vay vay. Abi. Araba var ya. Biz bununla bize 400-500'ü görürüz herhalde ya. Çok hızlı gidiyor çünkü. Ben bunu kontrol etmekte aşırı zorlanırım. Yani söyleyeyim. Mükemmel bir araba gördüğünüz gibi. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak? O kadar hızlı bir gidişi var ki. O kadar yüksek bir hızlanması var ki. Biz bu arabayla 500'ü görür müyüz acaba ya? Salladım mı biraz? Bu ne abi ya? Kesici girdi. 415'te kesici girdi. Bak bak. 415 mi? Bu nasıl bir hız abi? Şaka mı? Bak mesela bu araba onlar gibi savurmuyor. Dikkat ettiniz mi? O mesela Hilux'la diğerinde öyleydi. Şahin de öyle. Bu mesela öyle değil. Bilmiyorum niye. Farkı ne? Bunda mesela öyle problem olmuyor. Resmen araba aslında gitse gidecek biliyor musunuz? Ama kesiciye giriyor. Şunun gidişe bakın ya. Of, kamera yetişemiyor. İnanılmaz bir şey. Kontrolleri çok güzel. Aman abi çarpmadık Allah'tan. Akıyor araba. Yemin ederim akıyor araba. Muhteşem bir hızı var. Aşırı güzel bir araba. Lexus'un LC500 ya da RC500 dediğim gibi mükemmel gidiyor. Tek kelimeyle mükemmel gidiyor bu araba. Egzozdan görüyor musunuz patlamaları falan? Muhteşem. Gerçekten muhteşem bir araba. Bununla yani bayağı sağlam yarışlara gireriz biz. Tabii çok daha güçlü arabalar var oyunda ama İyi, iyi, bence gayet güzel. Abi şuna baksanıza, gidiş muhteşem. Hadi bunun hızını mızını gördük. Genel kullanımını gördük. Zaten güzel. Bunlara şey yapmayı unutmayalım ama. Hatta dur şimdi yapayım ben. Şimdi şunun içini yaptık gerçi. Şunun önce bir güncelleme diyelim. İç mekan indirileri yapmadığımız için arabanın içi gözükmedi. Şu Lexus'un da ben bir içini indireyim. Tamam. Şimdi şu bu sefer R32'yi direkt içini görelim abi bunun. Bak şimdi. Ha, bunu indirmiş miyiz? Ha, bunun içini indirmişiz zaten. Tamam, bunda sıkıntı yok. Şimdi sırada R32 Skyline var arkadaşlar. Yine otoyolda olalım. Otoyolda yine bir hız testi yapalım bu arabaya da. Çok güzel arabalarımız oldu. Harika. Devam edeceğiz. Tam gaz CPM'e, Car Parking Multiplayer'e oynamaya devam edeceğiz. Şuna bakın be. Abi çakarlarımız. <laughs> Bayrağımız. Oo bak bu araba tam driftlik mi yapılmış? Bana böyle geldi. Dur bakayım ben bir drift modunu bir açayım şunun bir. Bir dakika abi. Çarptık be kenarına. Vay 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 vay, çok iyi. Sanki drift modunu açmasak daha mı iyi ya? Bazı arabalar otomatik drifti yapılıyor ya mesela. Ayarlanıyor drift için. Yani şu an böyle. Mesela drifti kapatsam arkadan itiş yapalım dur. RVD olsun. Yani şu an yok abi, arkadan itişte öyle öyle hızlı hızlı oynuyor. Biz yine AWD'de kalsın. Bir sağ tarafa doğru bir yardıralım şu mükemmel arabayla. Vay vay, araba sarıyor ya. 150 ile araba lastik sarıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Şu an için 300'ü gördük. Bak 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 bak, gidişe bak. <laughs> Çok iyi. Evet, şu an için 4 biriyle çarpışıyordum yalnız. 400'ü çok rahat geçtik. 410, 420 değil, düşmeye başladı. Bir istek geldi. Arkadaşlık isteği, dur o kalsın. Şu an bakamayacağım ona. 400'ü yine geçtik abi. Allah, bu araba çok fena gidiyor yalnız. 420 şu an için geçti. Araba çok hızlı be. 430 gördük an itibariyle. Ama artık yavaşladı hız fark ettiyseniz 450'yi falan zor görürüz. Birazdan yolda bitecek. Abi baksana, kamera yetişemiyor ki. Ya o kadar hızlı ki zaten dönüşe geldik. 440'la gidiyorum şu an için. Böyle bir şey yok abi. Muhteşem bir araba. Nissan Skyline gördüğünüz gibi GTR. Allah Allah Allah. Önüne bakmazsan kaza yaparsın abi. Tamam. Çakarlar, sakin olun. <laughs> Yanıp yanıp duruyor. Bugün arkadaşlar takipçimin hediye ettiği 4 çizimi size göstermeye çalıştım. Çok güzel arabalarımız oldu. Devam edeceğiz Car Parking Multiplayer'e. Farklı arabalar, yeni arabalar, yeni içerikler beraber online oynamalarda başlayacak. Haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.